İşte bu. Savaşçı eğitimi yolculuğu resmen resmileşmiş oldu. Nax. Sana Nax değil mi?
Hayır.
Naki nasıl?
Hayır.
Nagik Tınışko?
Hayır.
Sir Naxolot?
Hayır.
Nak nak? Nak nak. Kim o demen lazım?
Kim o?
Knuckles Cage.
Yapma lütfen.
Ee, bana kendinden bahset. Tamam, uzaylı olduğunu biliyorum. Çok güçlüsün ve bir süre önce de dünyayı falan kurtardın. Tamam biliyorum ama biraz derinlere insek diyorum. Hobilerin var mı?
Onur.
Onur bir hobiden çok bir prensiptir.
Zafer.
Hmm. Soruyu başka şekilde sorayım. Eğlence amaçlı ne yaparsın?
Ölç alırım.
İçimi kararttın. Ben daha çok kitap okumak veya yoga veya müzik falan diyorum.
Evet. Kirpi bana dünya müziğinden bahsetmişti. Söylesene, nasıl bir şey?
Ben <laughs> ama müzik nedir anlatamam ki. Bunun için en iyisi sana klasik Wade mixini çalayım. Merkezdekiler buna bayılıyor. Pazartesileri link paylaşıyorum.
Yes, you can. Can I kick it? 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 Yes, you can. Can I kick it?
Ha! Tekmele.
Müzik sevmiyor, anlaşıldı. Üzüm biraz değişik bir tercih. Yani parmaklarını kullanmayan biri için diyorum. E, baksana derslere ne zaman başlıyoruz? Savaşçı eğitimi el kitabı gibi bir şey var mı mesela veya broşür falan gibi bir şey mi vereceksin? Yazılı bir şey varsa bakabilirdim.
Büyük Paşam hakkında dediği gibi savaşa hazırlanmadan önce savaş alanını tanıman gerek.
Hmm, savaş alanımı görmek ister misin? Şimdi senin aklını alacağım. Nicolas Cage. İşte burası savaş alanım.
Ama burası bir savaş alanı değil ki. Budala yetişkinlerin oyun alanı. Ha! Kukaları acımasızca yerle bir ettim. Bu oyunla neden ilgilendiğini anlamaya başlıyorum.
Evet. Aslında bu oyunu çok sevmemin bir sebebi var. Daha büyük bir sebep. Babam. Bowling hakkında bildiğim her şeyi bana babam öğretti. Topu en iyi nasıl yuvarlarsam sayı yapabilirim, yedi on kukaları nasıl iner, hangi acılı tavuk kanadını yersem ertesi gün pişman olmam. O tanıdığım en iyi bowlingçiydi.
Babana ne oldu?
T J Maxx.
Onu öldüren savaşçının adı mı bu? Adı bile ürperticiymiş.
Bir indirim marketleri zinciri.
Bir gün onunla erkek reyonunda eşofman bakıyorduk ama bir anda, bir anda kayboldu. Beni terk etti. Tüm ailemizi terk etti. Ama bazı günler salonda bowling oynarken sanki birlikte gibiyiz. Sanki babamla oynuyormuşuz gibi geliyor.
Yani senin için bu dünyada evinde hissetmeni sağlayan şey bowling mi?
Evet. Galiba öyle.